Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde H sesini işleyeceğiz. Verilen kelimelerde H sesi olup olmadığına bakalım. Hap. Hap kelimesi H sesiyle başlıyor. Şah. Şah kelimesi H sesiyle bitiyor. Ahır. Ahır kelimesinin ortasında H sesi var. Dahi. Dahi kelimesinin ortasında H sesi var. Hala. Hala kelimesi H sesiyle başlıyor. Halı H sesiyle başlıyor. Ahtapot. Ahtapot kelimesinin ortasında H sesi var. Hemşire. Hemşire kelimesi H sesiyle başlıyor. İhtiyar. İhtiyar kelimesinin ortasında H sesi var. Kahkaha. Kahkaha kelimesinin ortasında iki tane H sesi var. Helikopter. Helikopter kelimesinin başında H sesi var. Metnimizi hep birlikte okuyalım. Hortum. Hortum aldı. Siyah hortum aldı. Bahçe için siyah hortum aldı. Hasan bahçe için siyah hortum aldı. Bahçe için siyah hortum aldı. Siyah hortum aldı. Hortum aldı. Hor Bu dersimizde H sesi çalışmalarını tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.